Herkese merhabalar. 4. 5. bölüm 5'teyiz galiba. 5. bölümde sizlerleyim. Hemen hızlıca nereden gideceğimizi hatırlamaya çalışacağım. Yine yolumuzu kaybettiğimiz bir yerdeyiz. Otoparkta nereye gideceğimi bulamadım. Ama bir önceki videoyu bir izledim gelirken. Şuradan kostümü de bir değiştirelim. Noir yapalım. Yeter, sıktı bu. Bu iyi. Bu bayağı iyi çünkü. Bunu da yine bunu yapalım. Gelirse böyle görelim. Hı. Evet. Siyah beyaz güzel. Şimdi bakayım onu merdivenden geri bir yukarı çıkalım. Baldur hayır. Ya. Hemen geliyorum. Evet. Buraları olmadı hızlı hızlı katlarım ya. Uğraşmayalım. Yanlış yerden gidiyorum. Burayı katlayacağız. Öbür tarafta çünkü. Bir de siyah beyaz oyun sanki bir tık daha ürkütücü oluyor. Aklıma şey geldi. Bugün oyuna girip kayıt alacağım için, bir sonraki bölümü atacağım için bir önceki bölüme azıcık baktım. İzlerken fark ettim bu arada. Oynarken fark edilmiyor. Eğer ki siz de izlediğiniz o yayıncılar, YouTuber'lara ya yolunu da bulamıyor aslında şuradan gidecek vesaire diyorsanız, ki ben bunları yeşil olarak görmezsem problem olur yani. Dur bir saniye, bu bölümde renksiz oynamak saçma oluyor. Ya normal outfit yok mu? Heh, bir de normal outfit de oynayalım. Bak bu bölümde böyle oynayalım. Oyunun bizim için ayarlamış olduğu. Ha, bu da gayet güzelmiş bu arada. Şey geldi aklıma. Heh, switchboard. Şu switchboard'a gidip şu kapıyı şuradaki jeneratörde açmayı deneyeceğim ama. Evet. Şöyle bir tur atacağız değil mi? Buralarda birazcık şey kaybedeceğiz. Şöyle. Yes. Ehenin. İşte benim... Abi ben bunları çıkarmadım mı yukarıya? Hı, tamam. Önce buraya bakacağım. Gidip. Ne oluyor ya? Ha, köpekler açıldı ya. Üf.
Reload. Bir daha gelecek. Bir daha gelecek. Ben de yapabiliyor muyum aynısını? Yok. Lan yeteneksizsinizdeki köpek gibi olamadık be. Köpek kadar olamadık be. <laughs> Bütün tuşlara bastım. Biraz fazla shotgun mermisi harcamış olabilirim. Hem bir tane fazladan sıktım. Hem de bunlara belki normal pistolle sıksak da ölüyor olabilirdi. Şunu bir reloadla. Şunu ver. Ha, bunun şeyi fazla. Police station'a mı geldik biz geri? Alalım. Güzel. Tamam güzel. Bunu bulmuş olduğum çok hoşuma gitti. Safety Deposit Main Hall. Aynen West Office falan. Bak buraya çıktık. Şu Watchman's Room'u falan açacağız galiba buradan. O altı malt hep bağlayacağız. Map hep birbirine bağlayacağız. Bu map'i tasarlayan kimse ellerine sağlık. Bölüm tasarımlarını yapan kimse ellerine sağlık. Sayın Capcom yetkilileri. Store. Kalsın bu. Bunu aşağı götüreceğim. Bunu da store'la. Bunu o şeye vereceğiz. Papaza vereceğiz. Bunu alabilirim artık. Nasılsa kullanılmayacakmış mesela bunlar. Bunları discard edebiliriz. Mesela şu key'i de discard edebilirim. Yani şu envanteri bir düzenleyelim ya. Ya discard, discard, discard. Onlar lazım olacak. O da lazım olacak. Ufak bir envanter düzenlemesi neticesinde. Buraya alalım. Yine kayıt patlamadı mı, patladı mı, patlamadı mı bilmiyoruz. Geriye dönmemiz gerekebilir. Sarı gunpowder mı o? Bunu buna combine'layabilirsin. Bir tur daha save alayım. Bunu bunun üzerine save alabilirim. Tamam. Nedir bu?
Megemo. Bak sen şimdi bak, SMG mi veriyorsun sen bana ya? Şapşik. Electrical part. Güzel. Lazım olacak. Aşağı götüreceğiz onu da. Odayı komple bir baştan aşağı tavaf etseydim de sonra keşke yapsaydım ya. Save işini. Açar mısın cam?
God damn it.
Oğlum görmüyorum ki ekranı. Ya sen öldün ya az önce. Az önce öldün.
I can do this.
Sonra sokarım ha. Artık öl. Bana başka hiçbir seçenek bırakmadın artık. Bana hiçbir seçenek bırakmadınız. Yani elimdeki bütün mühimmatı bunlara harcadım ya. Use. Ha bu iyi oldu. Bu iyi oldu. Aa bak ya. Bak sen şimdi bak kısa yolun güzelliğine bak. Ne? Seni sana bırakıyorum. Vatanına iyi hizmet ettin sir. Tamam. <clears throat> Şey ne taraftaydı? Dur. Ha öbür taraftaydı değil mi o? Şurada. Ha şuraya gideceğiz. Tamam.
Abi ne oldu buradaki?
Marvin! Oh no. Damn it!
Sen biraz hızlı geliyorsun bir de bak. Marvin dur. No Marvin no. No Marvin. No Marvin. Kalkmayacağından emin olmam lazım.
I'll stop this, Lieutenant. I promise.
Devam. Şimdi şöyle dümdüz gidelim. Şu film rulosunu cıp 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 yapalım. Gideyim oradan alayım onu. Ya oğlum! Dinleme. Vur vur vur. Tamam atma daha reload at. Devam. Oyun bir anda aksiyona boğdu beni ve bütün mühimmatım bitiyor şu an böyle böyle. Bir saniye. Bu ne? Yeşil. Ha, pembesi vardı bende, tamam. Neyse, dur bakayım. Burada pembe odalar vardı ya. Aynen şu operasyon room'dan şuraya geçerse. Ah. Var. Bu arada burada bulunabilecek bir şey olduğunu iletiyor bana oyun şu an. Evet tamam. Bakayım hala, evet tamam.
Hı. Ya bu değil mi? Bu ne fancy? Şaka yapıyorsun. Bıçağımı alabilirim değil mi? Bütün mühimmat, her şeyi bıraktık. Her şeyi. West Office'ten geçebiliyor muyum ben oraya? Safety Deposit Room. Dur şuraya bir gideyim de. Flip Pages. Inspect, inspect bir şey yok. DCM. Şunu ben nasıl şeye döndüreceğim ya? Üçlü atıyormuş bu. Buna bir tane stok taktık ya. That makes... Acaba nasıl atıyor? Çözemedim. Neyse. Üstüne kaydedelim. Dur bakayım. Şuradan bir gideyim bakayım. Burada mıydı o papaz? Papazın şeysi. Üçüncü kattaki locker da sen misin bu arada? D, C, M. Evet. Combine. Çok gidiyor ama çok mermi yani. Bu çok mermi bu ya.
Zaten burası da değil ki ben buraya kadar boşuna geldim. İkinci kattan gidecektik oraya ya. Değil mi? Stars Office değil de o. Armory falan var orada. Bu tarafta mıydı? Art Room, Art Room. Crank Handle Slot. Evet, Crank Handle Slot burada. Dur bakayım. Şuradan bir çıkayım bakayım. <clears throat> Neyse, bu polis merkezindeki bu şeyleri öldürüyorum nasılsa, değil mi? Yani bunlar bir daha doğmaz diye, artık kalkmazlar diye düşünüyorum. Spam da olmazlar. Heh. Evet, burası tamam bak. Şu crank handle slot hemen şuraya takalım onu. Nereye açacak burası bana? Gelmişken şunun eline şeyi de verelim. Asasını. Ha yok, biz asayı bundan aldık ya. Doğru. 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 Bunu gidip bir yere takacağım ben. Doğru. Çok oyunu arka arkaya oynamayınca böyle olabiliyor. Ya bu bence bu ya. Bunu tutturdular elime. Hiçbir işe de yaramıyor. Artık bu da terbiyesizlik. Dalga geçiyorlar resmen. Raccoon City'de olduğumuz için dalga geçiyorlar yani. Şu an ben neredeyim? Ne kadar çok hard key ile alakalı açılacak yer varmış. Onu ses yapma.
Tamam, daha kalkmaz. Bir patlama efekti oldu çünkü. Daha kalkacağını düşünmüyorum. Buradan da bir tane saçılıyor yapıyor. Güzel üst üste alıyormuş. Çok gerici bu ortam. Şu an. Nasıl full ya? Nasıl full ya? Bu önemli ya. Önemli abi bu. Daha kalkmaz, tamam. Ben şu Megamo'yu niye bırakmadım ki? Zaten kullanamıyorum da. Boşu boşuna yer kaplıyor. Şu pembe anahtarı bulamadığım sürece oyunda ilerleyemeyeceğiz. Niye açılmıyorsun?
Neyse bir tane boş yerim açıldı, dur ver. İkilik yer kaplıyorsun sen bir de. Plank'le şurada bir yeri kapatabiliyorsam kapatayım bir saniye. Plank'i de boş harcamak istemiyorum çünkü. Deme ya.
Damn it.
Ya demit tabii ya. Ya tabii demit ya. Burada Blue Herb var. Orada kaldı şey. Ha, öbür tarafına geldik he mi? Ben buradan böyle çıkabilir miyim? Yok, yol yokmuş zaten. Tamam şöyle bakalım bir de. O halde o vakit. Tamam ne olacaksa olsun be. Şunu açmam lazım.
Fuck.
Nasıl ya? Ha, ısırdım bir de. Ya ne ya daha artık? Ne var daha ya? Abla yok ol lan. Üçüncü pompalı mermisi bu. Left yaptık da ne oldu şimdi acaba?
Bu abi tek seferde öldü ama pompalıyla vuruyorum. Yani öyle işte da ya. Al ver gunpowder ver. O ne ya? Ha, ayakkabı. Yes. Tamam. Tamam. Çok iyi oldu bu. Store. Benim burada hiç başka şeyim var mı? Bunu kırarız da. Dur bir kapat şunu bir saniye. Şunu bir discardla. Anahtarın da ne zaman lazım olacağı o kadar belli olmuyor ki bırakamıyorum da ya. Sen böyle gel. Sen de bir yere açıyorsun belli ki. Sen de böyle gel. Seni storelayayım. Ha, bunu artık kırabilirim. Tamam, okey. Discard. Store. Store. Ya da yok, şöyle kalsın, boşver. Ha. Şimdi buradan handgun ammo ver. Lazım olacak. Combine ver. Combine ver. Güzel. Map'i bayağı açtığımız bir bölüm oldu diye düşünüyorum. Kaç dakika olmuş ona bakacağım. 32 dakika. Yine okey ya. Tamam. Bu bölümü burada bitirelim. Hızlıca ben 2'yi çekeyim. Hemen bunu editleyeyim, atayım, 2'yi çekeyim. Daha birazcık daha hava aydınlıkken. Sonraki bölümde görüşmek üzere.